Hepinize merhabalar. Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Efendim, Kafa Dengi'nde her hafta olduğu gibi sevgili Selahattin Yusuf Beyefendi, sevgili Gökdemir İhsan Beyefendi. Bu arada ben Gökdemir İhsan'a edebiyat kuramcısı dediğimde bazı arkadaşlar Gökdemir İhsan'ın ne edebiyat kuramı var da söyleyin şeklinde.
Ya. Ya bana sordular ya. İşte böyle oluyor. Ondan sonra rezil oluyoruz.
Ya rezil olacak bir şey yok.
Yapmayın böyle arkadaşım diyoruz.
Edebiyat kuramcısı dememdeki maksat Gökdemir İhsan'ın edebiyat kuramlarıyla ilgileniyor olması.
Ha, ilgileniyoruz tabii, o kadar.
Yani kuramcı olmak ille de bir kuram sahibi olmaya karşılık gelmez değil mi?
Kuram sahibi olmak. Tabii öyle diyorlar.
Malum kuramlarla hemhal olmak da kuramcı olarak söylenebilir Selahattin Bey.
Öyle diyorlar.
Benim elim arkadaşlar kırık.
Nazariye
<laughs> Gördüğünüz gibi efendim, bunu artık hani programda hiçbir şey yokmuş gibi başlamayalım.
Geçmiş olsun.
Elim kırık. Niye kırıldı diyeceksiniz. Uzun hikayesi var. Onu şimdilik hani halı sahayla ilgili değil.
Halı saha değil, değil mi?
söyledik ya, her yerde söyledik.
Tribün şiddeti de değil.
Tribün şiddeti de değil. <laughs> Hacı
Polisiye bir mesele de yok.
o son yumruğu atmayacaktım diye böyle. Ya bir görünmez kaza diyelim efendim. O yüzden böyle yaklaşık bir süre değil mi?
Bayağı da görünüyordu Tarık. Ne görünmez şimdi İbrahim Tenekeci'yi korumak için görünmez.
Yok, hakikaten görünmez kaza yani. O yüzden bir süre yaklaşık bir ay programlarda artık buna alışmamız gerekecek arkadaşlar. Ama benim sürekli dikkatim buraya gidiyor yani. Bu arada da bu vesileyle ameliyatımızı, gerçi ameliyat oldum bu arada arkadaşlar. Sadece hani bir alçıya almakla tutmadı. Parçalı kırık olduğu için bir ameliyat geçirmek zorunda kaldım. Ameliyatımı hani öyledir ya, bir teşekkür etmekten adettendir. Sayın hocamız İbrahim Tuncay Hoca,
İsmini unut da bir daha kırsın geri.
vallahi billahi teşekkür ederiz. Ameliyatımızı gerçekleştirdi. Eski adıyla Vakıf Gureba derler. Yeni adı Bezmialem Üniversitesi Hastanesi olmuş. Efendim orada bir ameliyat gerçekleşti. Sağ olsun hoca.
Bütün personele, başhekimden şeye kadar teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hepsine tek tek.
İlanlarda öyle oluyor diye hatırlatıyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
İlan gibi değil ama hakikaten insanın böyle bir borcudur hani böyle şeyler.
Tabii tabii.
O yüzden o borcumuzu buradan ifa etmiş olalım arkadaşlar. Sizin söyleyecek bir şeyiniz var mıdır başlarken?
Geçmiş olsun diyoruz.
Yok bana
Ne diyelim? Allah şifa versin.
Selahattin'ciğim.
Bir şey olmaz, geçmiş olsun. Bir şey demiyoruz, ne diyelim. Bir an önce geçse gitse iyi olur bu iş tabii.
Yok yani genel itibariyle söylüyorum.
İçinde çakı koyma yalnız oraya, çakı saklamışsın, onu sakla.
Ya bu evet, aramalarda bayağı sıkıntı oluyor. Ben böyle bir havaalanından da geçtim aslına bakarsan şeyle. Hani sarılıydı o zaman, öyle bir şey baktılar yani.
Benim bir kere ayağım kırılmıştı halı sahada, hatırlar mısın Tarık? İyi hatırlarsın.
Hatırlıyorum.
Kanal 7'de o imza atma geleneği varmış, o zaman öğrendim.
Bir süre
Herkes imza atarmış alçı olunca.
yok, benim henüz yarım alçı. Salı günü İbrahim Tuncay Hoca'nın yanına bir daha gideceğim. İbrahim Hoca ne yapacak bilmiyorum ama ben İbrahim Hoca'ya dedim ki ya hocam ben bu kadar alengirli bir şey olduğunu bilseydim ameliyat olmazdım dedim. O da dedi ki yani biz dedi ortopedi ameliyatlarını çok ayrıntılı anlatsak öncesinde kimse olmaz diye.
Doğru.
<laughs> Fakat ameliyat olduk. Çok şükür daha iyiyiz. Onu da program başlarken meseleyi söylemiş olayım. Arkadaşlar bugün meselelerimize nereden başlayalım? Birkaç tane önce aslında bizim geçen haftadan söylediğimiz mesele var. Oraya gireceğiz. O meseleye girmeden önce bu hafta ne oldu diye baktığımızda en çok tartışılan meselelerden bir tanesi CHP milletvekili hanımefendinin meclis kürsüsünde yaptığı bir konuşma ile ilgili.
Evet.
Orada kimse Türk ulusunu Kürt milletiyle böyle kavramları da çok yerli yerine kullanmadı ama neyse o minvalde eşit olmayı, o eşitlemeyi beklemesin gibi bir cümle sarf etti. Onunla ilgili bir şey söylemek ister misin Gökdemir?
Aslında bu önemli bir meselenin bu haftaki ne diyelim tezahürü oldu. Yani etrafta şeyler uçuşuyor. Bu vekil hanımefendiye karşı böyle bir hani ırkçı, faşist şeyleri, teşhisleri ve onun üzerinden bir ne diyelim saldırı. Biz hatırlarsan burada bu linç kültüründen bahsetmiştik. Şimdi bu her zaman riyaya girmesin diye bize yakın isimler linç edildiğinde sanki sessiz kalıyormuşuz gibi olmasın, buradaki samimiyetimiz anlaşılsın diye bir şeyler söylemek istiyorum bu konuda. Bu ama dediğim gibi aynı zamanda daha büyük bir meselenin bu haftaki tezahürü. Asıl o meseleden bahsetmiş olalım. Yani o sizin de söyleyecekleriniz vardır diye düşünüyorum o meselede. İşte insanların politik düşünceleri, inançları, itikatları bunlar değişebilir şeyler. Hep bunları söylüyoruz. Bunlar birer kimlik gibi üzerimizde taşıdığımız şeylerdir ama bizle ilgili, doğrudan benle ilgili değildir aslında bunlar. Çünkü insan değişen bir varlıktır. Yani inşallah o değişim daha hani tekamül doğrultusundadır da hani kötüsü de olabilir ama hep değişir insanlar. Yani politik fikirleri hani diyoruz ya, politik fikrinden, inancından, tuttuğun takımdan, dinlediğin müzik türünden sıyrıldığın zaman kalan şey insansa sen osun yani, o orada bir hayır varsa, güzellik varsa bununla belki iftihar edilebilir. Yoksa bu kimlikler, tuttuğun takım, inandığın değerler bunlar değişebilir zamanla. Ben değişir, ben değiştirmiştim çocukken.
Tuttuğum takım pek değişmez onu.
Yani dayım demişti ki seni Beşiktaş'ın yıldızlarını aldıracağım. Ben de Galatasaraylılıktan vazgeçmiştim mesela. Beşiktaşlı olmuştum.
Peki.
Yani olabilir, bu da olabilir yani.
Peki.
Benim hayatımda böyle dönüşümler olduğu için o yüzden de rahat konuşuyorum.
Ama şunu biliyorum ki ben devrimciyken de daha sonra onu reddedip işte diyelim ki Sovyetik bir ayaklanmayı reddedip Bolşevizmi reddedip daha özgürlükçü bir yere geçtiğimde de fikirlerim değişse bile bizim yaptığımız bütün tartışmalar, verdiğimiz mücadeleler, diyelim ki felsefe etkinliği, sosyoloji, bilim dediğimiz şeyin hepsi hakikate vasıl olmak, hakikatin ortaya çıkarılması ve onun tahakkukudur yani. Öyle değil mi? Bizim bütün dünyadaki eylemimizi biz hakikatin tahakkuk etmesi üzerine kurmaz mıyız? İster solcu olalım, ister sağcı olalım, ister İslamcı olalım, ister milliyetçi olalım. Yani bir hakikate dayanırız, kendimizi oraya dayandırırız. Hakikatin bir ifadesini olduğunu düşünürüz en hafifinden bizim bulunduğumuz pozisyonun. Ve o hakikatin hayatta tahakkuk etmesi için, gerçekleşmesi için uğraşırız. Yani hakkın yerini bulması, adaletin sağlanması, siyasetin de, bilimin de, felsefenin de, ahlakın da bütün amacı bu değil midir yani? Hakikatin tahakkuk etmesi değil midir? Yani böyleydi ya da en azından yakın zamana kadar.
Teorik olarak böyle olması beklenir yani.
Tamam.
Hakikatin
Artık modern felsefe hakikat nedir sorusunu sormamaya başladı. Böyle, hatta gülünç bulunmaya başladı bu soru falan. Siyasetle hakikat ilişkisi kaybolmuş durumda. Eyvallah. Sanatla hakikat ilişkisi de zaten muğlaklaştırılmış durumda. Bunları anlıyorum ama bu, en azından biz kişisel hayatlarımızda öyle yaparız. Yani durduğumuz yerin doğru olduğuna inanırız. Doğru olduğuna inanmıyorsak orada durmamızın da bir anlamı yoktur. Eğer bu işi para karşılığında ya da ne bileyim menfaat için yapmıyorsak bunun da aşağılık bir şey olduğunu düşünüyoruz. Öyle değil mi? Bir adam bir siyasi pozisyonu ya da bir ahlaki pozisyonu ya da bir itikadi pozisyonu sadece menfaat için tutuyorsa, o pozisyonda duruyorsa bunu gayri ahlaki ve aşağılık buluyoruz, öyle değil mi? Yani hakiki olduğuna inanması gerekir. Kendi söylediğinin hakikate tekabül ettiğini düşünmesi gerekir. Yani böyle bir en azından genel kabul olduğunu düşünürdüm şimdiye kadar. Son yıllarda buradan epey taviz verdiğimizi düşünüyorum. İnsanlar söyledikleri şeyin bariz yalan olduğunu bile bile orada ısrar ediyorlar ve oradan politika üretiyorlar. Yani bunu en bariz şeyde görmüştüm. Geçen sene miydi, ondan önceki sene miydi? Türk Telekom şey getiriyordu internette ne denir ona? Filtreler. 4 tane filtre bulmuştu. Aile filtresi, çocuk filtresi falan diye. İnsanlar buna internete sansür geliyor diye itiraz ettiler. Ben o tartışmalara baktım. Hani orada şey diyenler de vardı. Arkadaşlar burada sansür falan yok. Yani bunlar filtre paketleridir. Bütün dünyada da servis sağlayıcılar insanlara böyle hizmetler sunar. İnternette filtre hizmeti sunar. Yani çünkü çocuğunu yalnız bırakırsın internette geçsin diye ama o filtre sayesinde girebileceği yerleri sınırlandırırsın gibi. Yani insanlar bunu tercih eder. Hükümetler bunu tercih etmez. Şunu sorduk. Peki getirilen paketlerden varsayılan paket, yani satın aldığın paket kapalı mı geliyor, filtreli mi geliyor? Hayır, açık geliyor. O zaman burada da bir sorun yok. Yani hani kapalı filtreli paket veriyorlar da sana gidip açtırmak için uğraşman da gerekmiyor. Doğrudan açık geliyor zaten. Yani bu ihtiyari bir şey, isteğe bağlı bir şey. Gidip diyorsun ki ben aile filtresi istiyorum çocuk. Bunun neresi sansür dedik.
Yok. Yani bunu kabul ettiremedik. Sansür geliyor. Bunun için kampanyalar düzenlendi, mitingler düzenlendi. Benim Türk solunda en makul bulduğum hareketler bile bu kampanyanın peşine takıldı ve o mitinglere, o yürüyüşlere gittiler, internetime dokunma diye. Ne oldu o yürüyüşlerin sonunda? Bir şey oldu mu? Yani o filtreler uygulandı ve hiçbir şey değişmedi internette. Hiçbir şey sansürlenmedi. Peki bu benim Türk solunda da en makul bulduğum arkadaşlar niye takıldı bunun peşine? Çünkü bunu söylemek o genel sol politikanın dışına düşmekti. Mecbur kaldılar, peşine takıldılar onlar da. Yani herkes açık açık bunun yalan olduğunu bile bile yaptı. Niye yaptı bunu? Hükümete karşı bir muhalefet buradan geliştirebiliriz gençlerden diye. Tamam ama bu belki işlevsel olabilir. Yani hükümete karşı gençlikteki böyle bir internet sansürü tepkisini hükümete yönelterek birileri puan alabilir. Ama bu yalan üzerine kurulan bir politika. Yani bu <coughs> güncel olarak bir dönemsel olarak belki o güçleri öne geçirebilir. Böyle bir sahte muhalefet üretirsen, puan kazandırabilirsen ama yalan üzerine kurulu bir politikanın uzun vadede hiçbir işe yaraması mümkün değildir. Aksine döner seni vurur, o yalanı söyleyeni vurur. Türkiye'de ben böyle bir yalan üzerine kurulu muhalefetin de bunu yaptığını düşünüyorum. Yani iktidarlar yalan üzerine söylemler geliştirirler ama muhalefet de bunu yaparsa iyice garip bir durum çıkıyor ortaya. Son olayda da bunu görüyorum ben aynı şekilde. O hanım milletvekilinin 27 Nisan döneminde, ya tam hemen ondan birkaç gün önceki bu şeycilerin düzenlediği, darbeci askerlerin düzenlediği mitinglerdeki yaptığı konuşmaların falan basbayağı darbe sever, faşizan konuşmalar oldu ortada. Böyle bir politik kimliği var, o görülüyor ortada. Onu söylemeye gerek yok. Ama o şu anda linç edildiği ifadeler ırkçı, faşist diye yaftalan o ifadelerin kendisi değil bence. Irkçı ve faşist değil. Oradan hareketle konuşmamız gereken daha mühim meseleler var. Onlar gizleniyor böylelikle. Yani bir yalan söylersen sadece hakikati çarpıtıp geçici olarak onu arkaya atmıyorsun. Asıl tartışılması gereken şeyi de gizliyorsun. Benim asıl itirazım buna. İfadelerde yani ulusalcı bir görüşü var. CHP'nin büyük bir kısmı da zaten ulusalcı. Bunu biliyoruz. Bu gizli saklı bir şey değil. O ulusalcı görüşte diyor ki bizim zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin o kuruluş paradigması ulus devlet mantığıyla Türk ulusu dediği şey aslında etnik bir kimlik değil. Türkiye Cumhuriyeti devletine yurttaşlık bağıyla bağlı olan kişilere Türk denir.
Anayasadaki madde yani. Herkes Türktür yani.
Bu ulusçuluk ve ulus devlet ideolojisi de bunun üstün bir şey olduğunu, işte bununla ilgili marşlar, yazıları, mitolojiler uydurdu, bunları hep konuştuk. Bunu bir üst kimlik olarak tanımlayınca Kürt milliyetini, ya bana göre kavim, milliyet dememek gerekir ama o öyle bir terminoloji kullanıyor, onu anlamak lazım. Yani rakibini de anlamak lazım. Nasıl bir terminoloji kullanıyor, o kavramlarla neyi kastediyor? Onu anlamadan üstüne yürüyelim, linç edelim dersek bu adil bir durum değil. O milliyet diyor, bence kavmiyet o. Kürt kavmiyetinin de Türk ulusunun altında olduğunu düşünüyor. Neden? Türk Kimliğini çünkü bir üst kimlik olarak tanımlıyor. Bir etnik kimlik değil, üst kimlik olarak tanımlıyor. Sonraki lafları ama ipe sapa gelmez şeyler. Yani saldırı durumunda savunmaya geçtik, saldıracağız falan filan. Bunlar düşmanlık üretecek ifadeler. Ama o ifadelerin kendisi ırkçı ya da faşist değildir. Ulusalcıdır. O ulusalcı ideolojiye bakalım. İşte bu Türk devletinin kurucu ideolojisine bakalım. Bununla ilgili ben daha önce de yazmıştım. Hepimiz Rum olamaz mıyız diye Afili Filintalar'da yayınladığım bir yazı vardı. Madem üst kimlik olarak Türklükten bahsediyorsunuz, burada Türk devleti ve egemen ideoloji ikiyüzlü davrandı. Cumhuriyet'in kuruluşundan beri. Madem ki Türk dediğiniz isim kavmiyetin ismi değil, Türkmenlere ait, Türklere ait bir isim değil de anayasal bir yurttaşlık tanımıysa, peki Türk Tarih Kurumu'nun bizi Orta Asya bozkırlarına götürdüğü, börk giydiğimiz, kımız içtiğimiz, at üstünde koştuğumuz bu tarih anlayışına, 10 bin yıllık Türk anlayışına, Türk Tarih Kurumu da aynı devlet eliyle kuruldu. Yine Mustafa Kemal'in hem finansörlüğünde hem de emriyle kuruldu. Onların ürettiği Türk kimliği anayasal vatandaşlık mıdır? Yani Azerbaycan'dakilerle bizim kardeşliğimiz anayasal